Mount Race'te öncelikle P'ye basıp bineğimizi yerine koyuyoruz. Daha sonra E'ye basıp dümdüz koşmaya başlatıyoruz. Bunun sebebi önümüzde giden arkadaşların durduğunda ya da yıldırım yediğinde içinden geçmek. Aynı bu şekilde. W A S D ile giderseniz karakter durur. Tabi karakteri rahat bir şekilde W A S D ile yönetebilmek için de F P S'inizi altmış F P S'e sabitlemeniz lazım. altmış F P S'ten fazla olduğunda karakter çok fazla sağa sola dönüyor. Ya da otuz F P S yaparsanız da çok yavaş dönüyor, yönetemiyorsunuz karakteri. Binek yarışında çoğu skill hiçbir işe yaramıyor. Kullanmanıza bile gerek yok. Oyun boyunca göreceksiniz zaten. Sadece sıçrayarak zaten herkese yetişebiliyorsunuz. Yani şu atılan skill'ler boşa atılıyor. Sürekli yağmur gibi atıyorlar yani. Ona rağmen şu an birinciyim. Yani sürekli birileri bana yıldırım atmadığı sürece hep bu seviyelerde devam edeceğim. Oyun sonunda ihtiyacımız olan da sadece swap ve hızlı koşma genelde. Onun dışında diğerleri hiçbir işe yaramıyor. Oyunun bu bölgesini flank'le geçmememiz için zaten kapattılar ama bu sefer bariyerle de geçemiyoruz. Bu buzları gene yiyorsun bariyerle. Bu oyun hatası gene. Yani söylemediler bize öyle bir şey yani. Orada bariyerle geçemeyeceğimizi. Dediğim gibi hiçbir şey atmıyorum. Gördüğünüz gibi dümdüz koşuyorum ve sıçrıyorum. Ona rağmen en önde gidiyor karakter. Bunlar da buglandı. Bunlar da atak yapmıyor gibi gözüküyor ama atak yapıyor tabii ki. Bazen de hiç yapmıyor, bu şekilde dümdüz koşuyorsun. Büyük bir ihtimal yıldırım atacaklar bana. Bayağı bir geriye düşeceğim. Çok uzun bir şekilde buna izin vermiyorlar yani önde kalmana. Ama bu seferlik izin <laughs> verdiler de her türlü geriye düşürecekler beni. Dediğim gibi daha hiçbir skill kullanmadım. Yani ne skill'ler geldiğini bile görmedim şu an üstüme. Ben sadece koşuyorum. Adam hızlı koşmayla önüme geçti ama durduracaklar tabii ki onu. Ama neden bana hala bir şey atmıyorlar onu da anlamış değilim. Ve sonunda attılar. Ve ikinci yıldırım. Tabii oyunda şöyle bir hata da var. Biri sizi tuttuktan sonra başkasına dokunmadığı sürece ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın sürekli yıldırım ya da farklı bir şey atabiliyor size. Artık buradan itibaren de swap atılabiliyor. Bilginiz olsun, çok erkenden, yani şuralardan bir yerden. Bu bölgelerden artık bariyer, hızlı koşma, swap bunları kullanabilirsiniz. Ama çok önde olduğumuz için zaten swap yiyeceğiz. Biz de atalım şöyle. En azından şöyle büyük bir ihtimal yedinci olduk. Auction House'u kontrol ettiğimde Treasure Token geldiğini gördüm. Yani ilk onda kesin varız. Büyük ihtimal yedinci falan olduk. Hani ekran kapattığım için göremiyorum. Ancak şöyle bir durum var. Binek yarışında E'ye basıp bu şekilde yürümeye devam ettiğimizde biri yıldırım atsa dahi tekrardan W'ye falan basmayın. Dümdüz yürümeye devam edecektir. Tek bir şekilde yürümeye devam etmiyor. Birisi swap atarsa, geri atarsa yani sizi tekrardan E'ye basmanız gerekiyor. Yoksa olduğunuz yerde kalırsınız. Herkese iyi yarışlar. Peki at yarışında başka ne hatalar var derseniz hemen buraya geliyoruz. Karakter tam buradayken sıçrıyoruz bir kere. Hemen buraya geçtik bile. Hemen şu tarafa geçiyoruz. Buradan da şöyle devam ediyoruz. Ara buz kısımdan dümdüz buraya girebiliyoruz. Buradan da haritanın dışındayız gene her zamanki gibi. Haritada böyle rahatça gezebiliyoruz. Şöyle buzların arasında böyle ucu bucağı olmayan bir yer burası da.
Şuradan gene haritanın dışına bulduk sizin. Oyun haritasını bu şekilde tasarlamışlar. Şöyle tüm haritaya da bakabiliriz. Bu iç tünellerde gezerken şöyle bir gate kapısı daha var. Tabi buradan giriş yapıp oyuna geçemiyoruz geri. Maalesef. Bu buzul kısmın girişi, tanıyabildiyseniz eğer. Buradan da dördüncü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.